Cajun Corner katkılarıyla Soruyorum başlıyor.
Özer Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, nasılsınız?
İyiyim, çok şükür.
Zorlu bir hafta geçti. Bu hafta meclis başkan seçimi bayağı bir engameli oldu. İlk sorum buradan olacak doğal olarak çünkü haftayı bayağı meşgul etti bu, bu konu. Sizin öncelikle geçen haftaki düşüncelerinizle bu haftaki değişen şey ne? Bir de neler oluyor mecliste?
Evet, ben geçen haftaki bu konuda yaptığım değerlendirmede Faiz Bey'in aday olacağını ve Faiz Bey'in kazanacağını belirtmiştim. Ancak beklediğimiz gibi olmadı. Bir takım faktörler nedeniyle iki aday çıktı Ulusal Birlik Partisi grubunda ve on üçe on önde o yarışı tamamlayan Sayın Töre, Ulusal Birlik Partisi'nin adayı olarak meclise yansıdı. Fakat Sayın Töre mecliste gerekli oyları alamadı. Ulusal Birlik Partisi'nin oylarını bile alamadı ki alması lazımdı. Yani Ulusal Birlik Partisi grubunun tek bir aday olan Zorlu Töre'nin arkasında durması gerekiyordu ama durmadı. Bu parti disiplini açısından, parti açısından olumsuz bir gelişme. Ardından dördüncü turdan sonra Sayın Zorlu Töre geri çekildi. Sayın Kutlu Evren aday gösterildi. Onun da arkasında duramadı meclisteki grubu Ulusal Birlik Partisi'nin ve Sayın Kutlu Evren de ilk turun ardından boşlukta kaldı. Orada başka bir gelişme daha oldu. Cumhuriyetçi Türk Partisi birinci turu yaptırmasına rağmen Sayın Kutlu Evren'le ilgili ikinci tura geçmedi. Bir garabet yaşandı orada. Neticede Sayın Kutlu Evren geri çekildi. Zorlu Bey tekrar aday oldu. Fakat yine dört tur oylama yapıldığında gerekli yirmi altıyı bulamadı. Beşinci tura geçildiğinde ise aleyhine bir netice çıktı. yirmi beş yirmi üç. Ancak Zorlu Bey aldığı görüşlerin de ışığında kendisinin seçildiğini ilan etti. Hem de iki divan katibinin, ki bir tanesi Ulusal Birlik Partisi'nde, onların seçilmemiştir kaydına, notuna rağmen. Şimdi iş başsavcılıkta. Bana göre burada tabii ki bir fazla oyun alınması şarttı. Yani red oyu madem ki koydunuz siz oy pusulasına, madem ki çekimser oy koydunuz ve madem ki evet oy koydunuz, red oylarının evet oylarına geçtiği bir noktada siz seçilmiş ilan edemezsiniz. Böyle bir seçim dünyada görülmüş değildir. Ancak şu var. Bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde pek çok yasanın, pek çok tüzüğün, anayasanın hatta çok ciddi bir şekilde elden geçirilme zamanı geldi. Hatırlayacaksınız, Ulusal Birlik Partisi kurultayı gerçekleştirilirken de kim üyedir, kim üye değildir tartışması vardı. Tüzükte iki madde vardı, birbirleriyle çelişirlerdi bunlar. Şimdi bu seçimde de, meclis başkanlığı seçiminde de görüyoruz ki meclisin iç tüzüğü bu beşinci turdan ilgili olarak aslında ne murad ettiği ortada ama yazılım net değil. Dolayısıyla biz artık bu anayasayı, yasayı, tüzüğü ele alıp birçok kuruluşun düzenlememiz lazımdır. Ciddi bir kriz yaşanmıştır. Bu ciddi krizde Ulusal Birlik Partisi'ne Bana göre pahalıya mal olmuştur. Ulusal Birlik Partisi üyelerinin önemli bir bölümü gelişmelerden rahatsızdır. İnşallah parti bunun en erken bir zamanda toparlar. Yoksa böyle giderse Ulusal Birlik Partisi'nin hem genel başkanlık noktasında hem de parti meclis çalışmaları noktasında, hükümet çalışmaları noktasında ciddi sıkıntılar yaşayabileceğini söylemek mümkündür.
Peki hocam, bu krizin devamında bir erken seçim görüyor musunuz?
Şimdi erken seçim bu ülkenin koşulları açısından bana göre uygun bir seçenek değildir şu sıralarda. Ama eğer bütün seçenekler tüketilmişse, eğer başka çıkar yolu kalmamışsa erken seçime gidilecektir. Bu ben bazı zamanlarda yaptığım bir değerlendirmedir. Erken seçim olayı bir diş macununun tüpten çıkışına benzer. Artık geri sokamazsınız onu. Dolayısıyla burada iktidar partisi bu erken seçim lafını ağzından çıkarttı ve Cumhuriyetçi Türk Partisi buna sarıldı. Erken seçim isterim diyor ve devam ettiriyor. Ama ben Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin erken seçim istemesini normal bulurum. Ancak bu mecliste yaşanandan dolayı erken seçim dayatmasında bulunmasını doğru bulmuyorum. Çünkü Cumhuriyetçi Türk Partisi mecliste başkan seçmekle sorumluydu. Neden diyeceksiniz? Çünkü meclis başkan yardımcısı da muhalefete verilmiştir tüzük gereğince. Peki iktidar partisi yirmi altı oyunu korursa ve Cumhuriyetçi Türk Partisi adayına vermezse oyunu, hep red verirse siz Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak nasıl seçeceksiniz meclis başkan yardımcısını? Dolayısıyla meclis başkanlığı da meclis başkan yardımcılığı da meclisin ortak sorumluluğundadır. Ve madem ki meclis başkanını iktidar partisine, meclis başkan yardımcılığında muhalefete verdi tüzük. Bu iki müessese, iktidar ve muhalefet, bu meclis başkan ve meclis başkan yardımcılığı seçiminde birbirlerine yardımcı olmaları lazımdır. Neden erken seçim zamanı değildir? Çünkü daha üç yıl bile dolmamıştır. Genellikle dört yıl dolduğunda bizde erken seçime başvurulur. üç yıl dolmamıştır ve yapacak çok iş vardır. Bir seçim demek, bakın Ulusal Birlik Partisi kurultayı bile iki ay bütün işlerin durmasına neden oldu. Bir seçim demek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde en az dört ay öncesinde, en az da iki ay sonrasında işlerin durması, başka başka yönlere sapması demektir. Bu da ülke için ciddi kayıptır ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir an önce toparlanıp da kalkınma için yaşanan özellikle pahalılık sıkıntısı, özellikle altyapı sıkıntılar için çare bulması lazımdır. Hep beraber. İktidarıyla, muhalefetiyle. Yoksa böyle erken seçim, efendim işte bilmem parti kurultayı, bilmem genel başkanlık değişimi, bunlarla vakit kaybedilirse çok ciddi ileride komplikasyonlar yaşanması mümkündür.
Peki hocam, son olarak bu haftası gündemden soruyu soracağım. Haftaya salı günü Başbakan New York'a uçuyor ve görüşmeler olacak. Sizin buradaki beklentiniz neler? Bu birinci sorum aslında. İkincisi de evet temennimiz bu ama çıkacak sonuçta şu diyebildiğiniz bazı şeyler var mı içinde?
Temennim Kıbrıs konusunun artık çözümlenmesi. Nasıl çözümlenmesi? Mevcut gerçekler ışığında çözümlenmesi. Mevcut gerçekler nedir?
Adada iki ayrı devlet vardır, iki ayrı halk vardır ve bu iki ayrı halk, iki devlet yan yana yaşarken şimdi aslında bu adada barış vardır, huzur vardır, güven vardır. Her gün binlerce insan buradan güneye, binlerce insan da güneyden buraya geliyor. Ancak görüşmelere gelecek olursak bir şekilde bu mevcut gerçeğin artık anlaşmaya taşınması, anlaşmaya girmesi şeklindeki süreçte bana göre ciddi sıkıntılar var. Rum kesiminde özellikle bu sağ kesim, yani Christodoulidis'in de ait olduğu kesim iki devletliliği ağzından çıkarttı aslında Crans-Montana sürecinde. Türkiye'ye de söyledi o dönemki Rum lider Anastasiadis ama bir türlü o iki devletli gerçeği kabullenip de görüşme sürecinde masaya getirmek isteyen Türk tarafına yeşil ışık yakmıyorlar. Bunda da en büyük neden bana göre Rum solunun e, hala federasyon çizgisinde durmasıdır. New York'a gelince New York'ta bence Türk tarafı kendi tutumunu ortaya koyacaktır bir kez daha. Yani egemen eşitlik, eşit uluslararası statü tanınmadan görüşmelere geçilmeme tutumunu koruyacaktır Türk tarafı. Rum tarafı da Crans-Montana'da kalınan yerden devam etme noktasında olacaktır. Benim merak ettiğim, Birleşmiş Milletler zemin yoktur. Üçlü görüşme yapılması sonrasında açıklamasını yapacak mı görüşmelerin başlaması için? Yoksa iş olumlu gidişat vardır deyip de sürüncemede bırakılacak. Yani Birleşmiş Milletler'de şimdi tarafların yaptığı gibi top çevirme olayına katılıp da kendi üstüne topu alıp tekrardan Türk ve Rum tarafına atmak için bir süreç mi başlatacak? Öyle veya böyle ben Kıbrıs konusunda yakın bir gelecekte çözüm olasılığını görmüyorum. Çözüm olması gerektiğinin altını çiziyorum ama çözüm olasılığı görmüyorum. Çünkü dünyanın beş büyük ülkesi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi hala işine gelmediği için Kıbrıs konusunda gerçekleri görmek istemiyor.
Peki hocam, haftaya görüşürüz. Haftaya bayağı bir konumuz olacak. Herhalde meclis başkan konusu çözülür. Başbakan New York'tan gelir. Bunları da bir değerlendiririz sizinle.
E bu üç konunun devamını inşallah gelecek hafta getireceğiz.
Peki hocam, çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Kajun Corner katkılarıyla Soruyorum sona erdi.